Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi size Karaburun balık mezatında balıklar nasıl hazırlanıyor, satışa hazır hale getiriliyor onu göstereceğiz. Hemen bakalım. Evet, kasalar buradan buzhaneden çıktı. Bu hem buz üretiyor hem de depo alanı olarak kullanılıyor, balıkların depo alanı. Buradan çıkan balıklar böyle kasalarda buraya konuyor.
Bunun altındakine baktın mı?
Birazdan tartılacak, tabaklara alınacak.
Ha İsmail.
Her gün saat on bir otuzda balık satışı gerçekleşiyor. İşte Serhat başladı koymaya. Fangri ve mercanları koydu. Tartılıyor. Kerem tartıyor, görüyorsunuz. Abdurrahman abi de fiyat belirliyor. üç dört kişinin emeği var bu işte arkadaşlar. Evet. Tabaklarımız getiriliyor. Boy boy balıklar hazırlanıyor. Bunlar örneğin sergoz ve menanur.
dört yüz.
Aslında tartılıyor, görüyorsunuz.
İsmail. Baban orada geç.
Kedi de burada balık istiyor.
Kedi de kedi de istiyor. Aynen, fırça değil mi o? Fırça. Fırça.
Abdurrahman abinin var, bunlar varmış.
Evet arkadaşlar, devam ediyor hazırlıklar.
Ondan beri var.
Barbun mu?
Çok güzel balıklarımız var. Birazdan çıkacak. Burada topan kefaller. Bunlar mezata girmiyor. Bunları böyle kasayla koyacaklar. Burada satacaklar. Bu küçük balıklar da girmeyecek. Ama bugün güzel balıklar var. Her gün bu hazırlıklar devamlı olarak yapılmakta. Evet, işte tabaklara konuldu. Örnek verecek olursak bir kilo yüz gram mercan ve fangri karışık altı yüz lira. Sos dört yüz gram yüz elli lira. Şunlar ve üsttekiler arkadaşlar balıkçının numarası bir numara. Altta kilogram ve fiyat belirleniyor.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Her gün saat on bire on kala arkadaşlar bu hazırlıklara başlıyorlar. Arkadaşlar işte Serhat burada seçiyor barbunları özellikle bir şekilde.
Bir tane alsam bir şey gelsin buraya.
Hepsi cinsine göre ve küçüklüğü, büyüklüğüne göre seçiliyor. Hemen buraya koyuyor. Burada terazimiz var. Kerem aldı, terazide tarttı. Abdurrahman abiye bilgiyi verdi. Abdurrahman abi de en son fiyat bilgisini tabağa yazıyor. Bu kadar. Arkadaşlar işlem böyle her gün böyle devam eden bir iş yükü var mezatta.